Columbia Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada her yarım saate beş dakikalık yürüyüş yapmanın bile kan şekerini önemli ölçüde azalttığı ortaya çıktı. Özellikle hareketsizlikten muzdarip olan ofis çalışanlarının sık sık yürüyüş yapması tavsiye ediliyor.
Ofiste çalışıyorum. Günde on on beş dakikalık aralarla çıkıp yürümeye çalışıyorum.
Kalbe de ruha da iyi geliyor.
Uzun süre hareketsiz kalmak birçok hastalığın tetikleyicisi.
Maalesef masa başı çalıştığımız için çok fazla halimden de göreceği için birazcık oturmaya meyilliyiz.
Uzun süre hareketsiz kalmanın ya da oturmanın sağlığa zararlı etkilerini azaltmak için ortalama ne kadar yürüyüş yapmak gerekiyor? İşte bu sorunun cevabını bulmak amacıyla bir araştırma yapıldı.
Columbia Üniversitesi'nin bu araştırmasında orta yaşlarda sağlıklı on bir yetişkinden beş gün boyunca sekiz saat oturmaları ve sadece tuvalet molası için kalkmaları istendi.
Oturduğumuz zaman nasıl insan hareket etmezse kan akımı yavaşlıyor, kilo alıyorsunuz, şeker hastalığı gelişiyor. Felç riskini ve kalp krizi geçirme riskini arttırıyor. Aynı zamanda şeker hastalığı riskini arttırıyor ki şeker hastalığı zaten bu saydığımız faktörler için önemli risk faktörü dünyada artık.
Deneyin ikinci safhasında ise katılımcıların kısa yürüyüşler yapması istendi.
Yapılan araştırmanın sonunda bilim insanları şöyle bir sonuca vardı. Her yarım saatte bir beşer dakikalık hafif yürüyüş yapmanın kan şekerini azalttığı ortaya çıktı.
Daha çok yürüdükçe daha dinç kaldığımı düşünüyorum. Daha az yoruluyorum.
Dünya Sağlık Örgütü haftada yüz elli dakikalık bir egzersiz öneriyor ama bu tek başına yeterli değil. Ne yapabilirsiniz? otuz dakikadan fazla hareketsiz kalmamak gerekiyor. otuz dakika oturduktan sonra kalkıp etrafta yürümek lazım.
İş yerinden çıkıp öğle yemeğinde böyle küçük turlar atmaya çalışıyoruz. Uzak bir yere gidip gelmeye çalışıyoruz.
Bu yürüyüşlerin yemekten sonra yapılması ise ekstra faydalı.
Plazada çalışıyoruz. Haliyle de sadece işte fotokopi makinesi arası yürüyüş yapıyorsun. Yemek yedikten sonra şöyle bir on dakika böyle bir yürümek iyi geliyor. Yani bir rahatlatıyor da.
En pratik yöntem su içmek. Hani günde zaten içmemiz gereken suyu sık sık içtiğimiz takdirde mecburen tuvalete gideceğiz ve hareket edeceğiz.